Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncu Alp Navruz'un setten gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri. Artık yeni bölümümüze de son bir gün kaldı. Yarın büyük gün arkadaşlar. Herkes Star T V ekranlarında dizimizin yeni bölümünü izleyecek. Eğer sizler de Ada Masalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.